AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, görüntülü mesajla seslendiği Adanalı hemşerilerine koronavirüs tedbirlerine uymaları çağrısında bulundu.
Sevgili Adanalılar, değerli hemşerilerim, Adana'mızda bu Covid vakasıyla ilgili kaygı verici bazı gelişmeler oluyor. Gördüğümüz görüntüler, maske, mesafe konusunda yeterince hassas olmayan bazı kardeşlerimiz olduğunu bize gösteriyor. Lütfen, evet, Adana'mız çok sıcak, zorluklar var. Fakat bu maske meselesine, mesafe meselesine ve temizlik meselesine dikkat edelim. Hem kendimizi korumak için, hem sevdiklerimizi korumak için, hem kendimizin hasta olmaması için, hem de büyüklerimizin, sevdiklerimizin hasta olmaması için lütfen evden dışarı çıktığımız andan itibaren maskeli olalım. Ve her zaman sosyal mesafeyi koruyalım. Sıcaklarda bunun daha zor olduğunu biliyoruz. Fakat emin olun, maskenin yarattığı zorluk, hastaneye düşüp de uygulanan tedavide yaşanan zorluğun yanında hiçbir şey sayılmaz. Lütfen herkesin sağlığı için maskeye dikkat edelim, mesafeye dikkat edelim. Adana'daki her bir kardeşimizi ve kendimizi koruyalım, sevdiklerimizi koruyalım, büyüklerimizi koruyalım. Bu günler de geçecek, daha güzel günlere kavuşacağız. Lütfen Adana'mızın sokaklarında, kardeşlik içinde, dayanışma içerisinde maske, mesafe ve temizliğe dikkat edelim. Hepinize sağlık diliyorum. Allah hepinizin ailesine, sevdiklerine sağlıklı günler nasip etsin.